O an o kadar mutluyduk ki, o kadar heyecanlıydık ki belki de o an herkesin bir hayali vardı. Annem o mutlulukla o kadar bir odadan diğer odaya koşuyordu ki anlatamam. Ama bir de hiç unutmadığım inanılmaz ama inanılmaz bir sıcak vardı. Birkaç saat geçti. Sonra hiç duymadığım böyle bir uğultu, bir ses duymaya başladım. Sanki yani pencereden böyle tuhaf bir ses geldi. Yani anlatamam o anı. Sonrasında ıslık sesi gibi gelmeye başladı. O an kimse ne yapacağını bilemiyordu. O an annemin elinde sivişörtler vardı. Bir anda yere fırlattı ve üstüme kapandığını biliyorum. Öyle bir ses geldi ki sanki bomba patlamış gibiydi. Duvarlar çatlamaya başladı. Bir anda böyle binanın çöktüğünü gördüm. O an bina bir kat aşağı çökünce ben de o bir kat aşağıya çökmüştüm. Ve bazanın yanına sıkıştım. Baza küçük olduğu için altına giremedim ve yanında kaldım. O an annemin sesini duyuyordum ama göremiyordum. O kadar her tarafta çığlık sesleri, siren sesleri anlatamam. Yani o anı yaşamanız lazım. O kadar korkmuştum ki. Hatta Ayşegül Hanım o an babamı bile göremedim. Annem ise o an babama hayatım neredesin diye seslendi. Babamın sesini duyduk ama babamı bile göremedik.
Kimse kimseyi görmedi.
Kimse kimseyi göremiyordu. Yani o kadar karanlık içindeydi ki ben hayatımda böyle bir akşam karanlığı bile görmedim.
Kardeşlerinin sesini duyuyor muydun Tunç?
Kardeşlerimi duyuyordum ama göremiyordum. Elimden bir şey gelmiyordu. O ara annemin eline uzandım. Annemin eli o kadar sıcaktı ki bana o kadar umut verdi ki bunu size anlatamam. Ama bir anda o sarsıntıyla bir anda nereye kayboldum, nereye gittiğimi anlayamadım. Hala bağırışlar, çağrışlar. Elimden gelen her çabayı yapmak istedim ama mümkün olmadı. Hepsi o adam yüzünden oldu. O babam hiç orada değil. Sesini duyduk ama hiçbir zaman kendisini görmedim.
Ama baban da enkazın altında kaldı Tunç.
Hepsi babamın suçu Ayşegül Hanım. O eve taşınmasaydık hiçbir zaman o olmayacaktı. Taşındıktan sonra bunlar başımıza geldi. Ben şimdi ailemi kaybettim. Bunun ne kadar acı olduğunu anlatamam size. Bilemezsiniz. Çünkü o anıları ben yaşadım.
Ayşegül Hanım, ben hiç masal sevmem biliyor musunuz? Neden biliyor musunuz? Biz o gün kardeşlerim ve ben sakinleşelim diye annem bize masal anlattı. Baban gelecek çocuklar dedi. Ama babam hiç gelmedi. Ben nefes almakta zorlanıyordum. Anneme söyledim. Annem nefes tutma oyunu oynayalım oğlum dedi. Ben o an ne olduğunu anlayamamıştım. Uyuyakalmış. Uyandığımda sanki okula gidecekmişim gibi geldi. Elimi uzattım. Anne babam hala gelmedi mi dedim. Elleri o kadar sıcaktı ki bana sanki umut oldu. Kız kardeşim erkek kardeşimi susturmaya çalışıyordu. Göremiyordum ama onları duyabiliyordum. Aradan ne kadar zaman geçti hatırlamıyorum. Annemin eline tekrar uzandım. Elinden tuttum. Bir önceki tuttuğum sıcacık el o an buz gibiydi. Kız kardeşim anneme ve bana seslendi. Kız kardeşime annem bize masal anlatırken uyudu herhalde dedim. Hayatım bir günde değişti. Bir gün öncesi çocukken, bir gün sonra kardeşlerimi teselli eden baba olmuştum. O an meşhur sesi duydum. Sesimi duyan var mı?
Sesimi duyan var mı? Duyuyor musun beni? Kurtaracağız seni. Bak kurtaracağız.
Seslenmek istedim ama sesim çıkmadı. O sesi babam sanmıştım. Annem bize baban sizi gelip kurtaracak demişti. Önce kardeşimi ablamı kurtardılar. Sonra sesler duydum, kazma kürek sesleri. Avaz avaz bağırdım. Sesimi duyan var mı? Ben de buradayım diye.
Tamam, kurtaracağız seni, kurtaracağız.
Rüyada olduğumu düşünmüştüm. Oysa ki her şey gerçekti. Annem ölmüştü. Babam hala yoktu. Hastaneye gittiğimde kardeşlerimin de orada olduğunu öğrendim. Babamın da enkaz altında olduğunu söyledim. Listeye baktılar ama bulamadılar. Çünkü mahalleye yeni taşınmıştık. Biz enkazdan çıktıktan 4-5 gün sonra yemek sırasında babamla karşılaştım. Çok sevinmiştim. Ama 4-5 gündür neredeydi? Ben kardeşlerimle ne haldeydim? Hiç yanımızda değildi. Annem ölmüştü. Babam da öldü bu saatten sonra.
Tunç, çok ağır şeyler yaşamışsın. Hani omuzlarına yaşının kaldıramayacağından fazla yük binmiş. Çocukluğunu bırakmışsın enkazın altında. Resmen yani. Hani büyüdüğünü zannetmişsin ama hala bir çocuk olduğunu unutmuşsun sen orada. Ama bak unutma, sen hala bir babanın çocuğusun. Kendine bu kadar eziyet etme, bu kadar ceza verme bence. Babana da kendine de. Ya düşünsene, yani senin çocuğunun bir babası var. Babanın bir oğlu var. Başka kimseleri yok. Ama senin hem bir çocuğun var, hem de bir baban var. Ne büyük zenginlik ya. Mahrum etme Allah aşkına kendini bundan. Babanı suçluyorsun anlıyorum yani annenin vefatından dolayı ama bak şöyle düşün. Eğer baban o bilinçte olsaydı, yani 99 sonrası bilincinde, deprem bilincinde olsaydı o evi tutarken yahut yerleşirken illaki ölçerdi, biçerdi. Ben konuştum babanla. Adamın tek söylediği ben eşimi çok severdim, yavrularıma çok düşkündüm. Sen de bir babasın, evladın var. Sen istemez misin evladın daha refah içinde olsun, daha iyi şartlarda büyüsün? İlla ki istersin, değil mi? Baban da bunu istedi, bak öyle düşün. Tunç, ben şimdi seni yalnız bırakacağım.
Peki Ayşegül Hanım.
Bu araçtan ineceğim. Bir 30 dakika süre vereceğim sana. Eğer bu 30 dakika zarfında araçtan inmezsen araç seni aldığı noktaya geri bırakacak. Ama inersen birkaç metre uzaklıkta masada biz babanla seni bekliyor olacağız.
Tamam Ayşegül.
Tamam.
Tamam.
Karar senin. İyi düşün. İyi düşün diyorum. Bu yükü taşıma ya daha fazla. Yani yalnız taşıma. Anladın mı?
Peki Ayşegül Hanım. Biraz yalnız kalmak istiyorum. Müsaadeniz varsa.
Aynen. Yalnız bırakıyorum seni.
Teşekkür ederim.
Hadi. Siz de duydunuz. Anlattı. Yani aslında hani insan tahmin edebiliyor ama hani yaşayan için bambaşka bir şey bu. Cidden ağır şeyler yaşamış. Çok zor. Ben şimdi babanın yanına gideceğim. Ben elimden geleni yaptım. Hani Tunç gelir mi gelmez mi? Artık top onda, karar onda. Göreceğiz. Alpay Bey bizden bir şans istedi oğluyla konuşmak için. Ama Tunç bunu kabul ederse kendisi için de bir şans yaratmış olacak. İnşallah olur, ne diyeyim.
16 Ağustos 1999'da Alpay Bey evini taşımış. 17 Ağustos 1999'da büyük felaket, deprem gerçekleşmiş. Bunun sonucunda Alpay Bey eşini ve tüm ailesini kaybetmiş. Tunç da annesini kaybetmiş. Tunç annesinin ölümünden babasını sorumlu tutuyor. Biz baba ve oğlu bir araya getirmek için elimizden geleni yaptık. Şimdi hep birlikte onların kavuşmasını istiyoruz. Bakalım Tunç bu masaya gelip babasıyla kavuşacak mı? Babasına bir şans daha tanıyacak mı? Göreceğiz. Zaman daralıyor. Ben bu küslük bitsin istiyorum gerçekten. İnşallah gelecek. Gözümüz yolda.
Oğlum. Baba. Oğlum.